Ellerin vardı, sıcak ve masum. Ellerin hayal gibi, düş gibi. O zaman talihime yardı ellerin. Beyaz bir gecede iki kuş gibi. Omuzuma nasıl da konardı ellerin. Hangi rüzgarlarda şimdi? Kim bilir, kim bilir. O değirmen altı, o zümrüt koru. İlk dörtlü yoncayı bulduğumuz yer. Ya o çapkın çapkın kestanecikler. Hani bir yerlere çimdiklenir hafifçe, kanardı ellerin. Mendilimi sererdim üstüne, avucumda sahici bir hasta gibi. İncecik, incecik yanardı ellerin. Bazen kızar hırçınlaşırdı birden. Ruhumu kaldırır kaldırır boşlukta. Oysa bilmez miyim? Atamazdı, atamazdı. Geceler sonsuzdu, geceler derin. Bir şeyler düşünür, anlatamazdı. Kahrından kaskatı donardı ellerin. İnsan soyununca hissediyor gittikçe katılaştığını yerin. Tanıdık bir film geçiyordu gözlerimden. Gel gör ki en güzel yerinde ansızın kopardı ellerin. Sonra dört yabancı el, dört yorgun omuz. Mezat kapısında bir kuşluk vakti. Çekince ipini mesafelerin, ayak uçlarıma yığıldı sonsuz. Bir tünel göründü sefil, kapkara. Bir yokluk hıçkıra hıçkıra güldü. Büyüdü göz çukurları, kırık heykellerin, böyle bilmediğim uzak yollara. Beni bırakmasa ne vardı ellerin. Romanımız ne kadar da güzel başlamıştı. Ve işte böyle sonu. Şimdi ışıklar sığ, gölgeler derin, mor sarmaşıklarla örtük balkonu, kafur kokusundan, öd ağacından, dört arşın geceye sardı, sardı ellerin. Dört arşın geceye sardı, sardı ellerin, ellerin.